Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Estağfirullahellezî la ilahe illa huve netûbu ileyh. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الناس إذا رأوا الظالم فلم يأخذ على يديه أوشك أن يعمهم الله بعقابه. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Rabbim cumamızı mübarek kılsın. Yapacağımız ibadetleri en güzel şekilde kabul eylesin. Katındaki en hayırlı şeyle bizleri de şereflendirsin inşallah. İbadetlerimizde ihlas, kalbimize de inşallah Allahu Teala takva nasip eylesin. Rabbim yolunda mücadeleyi ölüme kadar devam ettiren kullarından eylesin. Kıymetli abiler, kardeşler, Allahu Teala bizleri yeryüzüne göndermiş, bir takım vazifeler elbette bizlere yüklemiştir. Kur'an-ı Kerim'de insan yeryüzüne gönderildikten sonra başıboş bırakılacağını mı zannediyor? Bu bakımdan Allahu Teala bizlere Kur'an-ı Kerim'de sorumluluk ve vazifelerimizi hatırlatmakta, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin önderliğinde de bunu bizlere göstermekte. Resulullah bunu bizlere anlatarak, yaşayarak ve tavsiye ederek bunları bizlere öğretmiştir.
Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde Müslümanın ne yapması gerektiğini, ne yapmaması gerektiğini, gerek ahlaki, gerek fiziki olarak neler yapmamız gerektiğini hepsini bizlere açık bir şekilde Kur'an-ı Kerim'de de belirttiği gibi biz bu Kur'an'da hiçbir şeyi bırakmadık. Her şeyi açıkladık. Her şey açık ve net. Her şey Allahu Teala'nın Kur'an'ında ve onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, onun Resulünün izahlarında mevcuttur. Bugün hepimizin de şahit olduğu önemli meselelerden bir tanesi kafirlerin Müslümanların üzerine üşüşmesi ve Müslümanları adeta karganın, affedersiniz Müslümanları ona benzetmemek gibi onları kargaya benzetiyoruz. Sanki bir leşe dalmış gibi kendileri leş olduğu için bu şekilde bir harekette bulunarak Müslümanların üzerine çullanmaya devam ediyorlar. Bunun sebebi nedir ama? Bunun sebebi ne? Bu meselenin altyapısını konuşmak lazım. Bugün istediğimiz kadar tepki verelim. Bugün istediğimiz kadar elimizden gelen her şeyi sosyal medyada, sokaklarda, orada burada hepsini yapalım. Bunun arka planını çözmeden, bunun temelini çözmeden yapacağımız hiçbir fiilin fayda vermeyeceğini yine Kur'an-ı Kerim bizlere haber veriyor. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerinden bunu görüyoruz. Sorun nedir peki? Sorun Müslümanların dağılması, sorun Müslümanların İslam'a bakış açılarının değişmesi, sorun Müslümanların İslam'ı ikinci değil hatta üçüncü, dördüncü hayatına dördüncü planda yer vermesi. Hayatlarında dünyalık süsler, eğlenceler, hayatlarındaki dünyadaki dünyalık menfaatlerin birinci sırada yer alması. Dünyalık şeyler için ölmeleri, dünyalık şeyler için bedel ödemeleri, dünyalık şeyler için insanları kırmaları, gönülleri kırmaları. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi Allah'a ve peygamberine itaat edin. Ve ati'ullaha ve rasulehu ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum. Sakın ayrışmayın. Allah ve Resulüne tabi olun. Sakın bölüşmeyin, çekişmeyin. Güç kaybedersiniz, zayıflarsınız buyuruyor. Bugün İslam alemine baktığımız zaman durum ne? Camideki insanlar bile birbirleriyle geçim sağlayamıyor. O onun namazını eleştirir, o onun efendime söyleyeyim giyimini eleştirir, o onun hocasını eleştirir, bu bunun bilmem topluluğunu eleştirir, o kabileyi eleştirir. Halbuki İslam, İslam bunun zayıflığa sebep olacağını, dağılmaya sebep olacağını, neticede kafirlerin hedefine mazhar olacağını ve kafirlerin kendi üstlerine üşüşeceğini haber veriyor. Sorunun temelini çözmediğimiz sürece bugün istediğimiz tepkileri ne kadar tepki verirsek verelim bunu asla çözemeyiz. Bunu çözemeyiz.
Gazze'de olduğu gibi, Doğu Türkistan'da olduğu gibi bakın kardeşlerimizi yakıyorlar. Etrafını çevirmişler. Oradaki kardeşlerimizin çocukları ve kendileri açlıktan ölüyorlar. Veyahut bombadan dolayı ölüyorlar. Veyahut yakılarak ölüyorlar. Oradaki annelerimize, kız kardeşlerimize neler neler ediyorlar. Bunun arka planında Müslümanların dağılması ve İslam dinini kendi hayatında onuncu sıraya koyması. İkinci de değil yani. Belki de bazılarının hayatında İslam da yoktur yani. Müslümanım deyip de hayatında İslam diye bir plan olmayan insanlar vardır. Müslüman olup da Kur'an-ı Kerim'i bir kere açıp da bu Kur'an acaba ne söylüyor? Kur'an'ın içerisindeki o Arapça yazılan harfleri bile görmeden ölen insanlar var kıymetli kardeşlerim. Böyle insanlar var. Böyle bir İslam topluluğu tabii ki kafirlerin hedefinde olacak. Tabii kafirler onlara karşı cesaret toplayacak. Peki ne yapmamız gerekiyor? Allahu Teala buyuruyor ki وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Allah'a, Allah'ın gönderdiği dine, Kur'an'a ve peygamberine sarılın hep beraber. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. İyilik ve takva üzere birleşin. وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Kötülük, kötülüğün en büyüğü nedir? İslam'ı terk etmektir zaten. İslam'ı terk ettiğin zaman bu kötülüğün en büyüğüdür. Kötülük ve çirkin şeyler üzerine, günah üzerine de birleşmeyin. Birinci, Allahu Teala'nın bizlere öğretmiş olduğu, yapmamız gereken vazifeyi bu Kur'an-ı Kerim'deki bu okuduğum ayetlerde öğreniyoruz. Meselenin çözülmesi için, sorunun çözülmesi için, Filistin'deki kardeşlerimizin kurtulması için, Doğu Türkistan'da olsun, Yemen'de olsun, nerede olursa olsun, Türkiye'de olan karışıklıkları da görüyoruz. Bu karışıklıkların giderilmesi için Allahu Teala birinci sorunu söylüyor. Birinci soru ne olacak? Bölüşme olduğu zaman orası artık ıslah olmaz. Ne zaman bir araya gelirler, birleşirlerse o zaman Allahu Teala birlik beraberliklerinden doğan bir kuvvet meydana getirecek. Bugün bu birinci sorunu çözdükten sonra ikinci hedef, ikinci soru bu birlik beraberliğin, birlik beraberlikten meydana gelen vazifeyi yerine getirmektir. Bu vazifelerden bir tanesi bugün güncel mesele olduğu için Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi yetmiş beşinci ayette Allahu Teala kendileri hakkında ayet indirmiş olduğu sahabe وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنْصَارِ وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ.
Bak sahabeden bahsediyor. Öncekiler, sonrakiler, Mekke'nin hicret, şey, Peygamber Efendimizin hicretinden önce ve sonra peygambere tabi olanlar, Kur'an'a tabi olanlar ve ondan sonra onlara gelip bunların yolunu devam ettirenler, Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuştur. İşte bu topluluğu bile eleştiriyor Allahu Teala. Şimdi okuyacağım ayet kim için indi biliyor musunuz? Sahabe için inmiş. Bu sahabeye inmiş ama bizi de ilgilendiren bir mesele. Allahu Teala'nın kesin olarak cennetle müjdelediği sahabeleri Allahu Teala sitem ediyor. Şimdi okuyacağım ayet-i kerimede Nisa suresi yetmiş beşinci ayet. Bu ayetin iniş sebebi şu. Mekke'de hicret etme kuvveti bulamayan yaşlılar ve zayıflar ve Hudeybiye Antlaşması sonucu geri iade edilmek zorunda bırakılan kalan Müslüman kardeşlerin feryatlarıdır. Ya Rabbi bizleri bu zalim beldeden çıkar. Ya Rabbi bizlere bir yardımcı gönder. Ya Rabbi bizlere bir dost gönder diye Allahu Teala dua ediyor. Allahu Teala o mazlumların duasına cevap veriyor. Bakın zulme uğrayan kardeşler arasında Allahu Teala şimdi Peygamber Efendimizin dilinde bizlere bir haber verecek. O hadisi okuyacağım şimdi Arapçasını. Allah ile mazlum arasında perde yoktur. İşte bu ayet-i kerime de bunu gösteriyor. Bu Müslümanlar, bu zayıf Müslümanlar dua ettiğinde Allahu Teala onların duasına cevap veriyor. Ve onların duasından sonra sahabeye bir sitemde bulunuyor. Şimdi o ayet-i kerimeyi okuyorum. İşte bu ayet-i kerimeyi okuduktan sonra yapılması gereken ikinci meseleyi anlatıyoruz. Önce birlik beraberlik olacak, sonra üzerimize düşen vazife yerine getirilecek. Yani cihatsa cihat, savaş ise savaş, öldürmek ise öldürmek, ölmek ise ölmek. İkinci bir meseleye daha dokunayım. Kur'an-ı Kerim'i aç, Kur'an-ı Kerim'i açtığımız zaman Yahudilerin ne bir boykotla ıslah olduğunu, ne bir nasihatla ıslah olduğunu, sadece katledilmekle ıslah olabileceklerini anlıyoruz. Cemaat Müslüman, hakkınızı helal edin. Gerçekten bu kardeşlerimizi gördüğüm zaman şu an tüylerim diken diken oluyor. Ancak bunların kafalarının gövdelerinden ayrılmasıyla ıslah olacağını Kur'an-ı Kerim baştan sona bunu anlatıyor. Beni Kurayza bundan dolayı çıkarıldı. Beni Kaynuka bundan dolayı Medine'den çıkar. Yetmedi. Hayber'de toplandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gitti. Orada da onların kapısına dayandı. Bazılarının çoğunun erkeği öldürüldü. Kur'an-ı Kerim'de anlıyoruz ki bu toplum boykotla ıslah olacak bir toplum değildir. Bu toplum Müslümanlar birleşecek, kafasını gövdesinden ayıracak. Bir ay bir araya gelmeleri yeterlidir Müslümanların. Bir ay bir araya gelsin Müslümanlar, ortada ne kafir kalır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala buyuruyor ki Enfal suresinde, sizden yirmi kişi onlardan iki yüz kişiye bedel. Sizden yani sizin, siz sizden on katı kişiye baş edebilecek adamlarsınız. Ama kimler? Sabredenler, sebat edenler, İslam dini üzerine yaşayanlar.
Kur'an-ı Kerim bunu anlatıyor. Bunu sadece fert olarak düşünmeyelim kıymetli kardeşlerim. Müslümanın elindeki güç de silah da kendisinden on kat güçlü silahlarla mücadele edebilecek bir nimet vermiştir Allahu Teala. Bunu Enfal suresinde bildiriyor. Buna iman etmek vaciptir, farzdır. Bugün biz korkuyoruz, onların elinde nükleer var, şu var. Hiç fark etmez. Allahu Teala buyuruyor ki sabrederseniz, sebat ederseniz sizin elinizdeki güç onların on katına bedeldir. Bu Mute'de olmadı mı? üç bin kişiyle yüz bin kişiyi darmadağın etti Müslümanlar. Bedir'de yine aynı şekilde üç yüz kişiyle yine bin kişiyi darmadağın ettiler. Uhud'da yine öyle. Uhud'da takriben yedi yüz kişi, onlar yine üç bin kişi, üç bin kişi yanlış hatırlamıyorsam. Allahu Teala buyuruyor ki örnekleriyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında bizlere gönder, göstermiş zaten bu ayet-i kerime. Şimdi okuduğum ayet-i kerime bu mazlumların cevabına bakın, Filistin'de kardeşlerimiz bizlere ses kayıtları gönderiyorlar. Sizden şikayetçiyiz, Allah'a şikayet edeceğiz buyuruyorlar. Ya Rabbi bizleri yalnız bırakan ümmetine hesabını sor. Ya Resulullah haberin olsun diye dua ettiğini siz de görüyorsunuz. Allahu Teala sanmayın sessiz kalıyor o duaya. Bakın bu ayet-i kerimeden delil çıkarıyoruz. Mekke'deki o zayıf Müslümanlar dua ettikleri zaman Allahu Teala sahabeyi kınıyor. Sahabeye sitem ediyor. Şimdi okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Size ne oluyor da Allah yolunda savaşmıyorsunuz? Başka? وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ الَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْ هَذِهِ الْقَرْيَةِ الظَّالِمِ أَهْلُهَا. Size ne oluyor? Erkeklerden, kadınlardan ve çocuklardan zayıf olanlar elini açmış, Ya Rabbi bizleri bu beldeden kurtar, bu zalim olan beldeden kurtar. Bizleri وَاجْعَلْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ وَلِيًّا ve kendi tarafından bir dost gönder. وَاجْعَلْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ نَصِيرًا Bize kendi katından bir dost, bir yardımcı gönder diye dua edenler için niye savaşmıyorsunuz? Sahabeyi eleştiriyor Allahu Teala. Kur'an-ı Kerim'de sahabe, demin ayet okudum. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Hicretten önce ve hicretten sonra tabi olan, peygambere tabi olanlar, İslam'a tabi olanlardan Allahu Teala razı olmuştur. Yine Fetih Suresinde buyuruyor ki Allahu Teala o Hudeybiye günü ağacın altında ya Resulullah öl de ölelim diyen kişilerin kişilerden Allahu Teala razı olmuştur. İşte bunları eleştiriyor Allahu Teala şu an bu ayet-i kerimede. Niçin? Mazlumun duasından dolayı, mazluma yapılan zulümden dolayı niye kolunuzu kıpırdatmıyorsunuz? Bu ayetlerden sonra Mekke'nin fethi gerçekleşti cemaatimiz. Sahabe sessiz kalmadı bu ayete. Sahabe hemen yola koyuldu. Sahabe toplandı, Mekke'yi fethetti.
Bütün zulmü bitirdiler. Şimdi Müslümanlara düşen ne? Müslümanlara düşen birlik beraberlik içerisinde bu Yahudinin kafasını gövdesinden koparmaktır. Başka bir çaresi yok. Başka bir çözüm yoktur cemaat-i Müslüman. Ben bazen boykotu eleştiriyorum ya. Hocam sen deli misin diyorlar. Şu an Yahudi'ye karşı, başka bir topluma karşı için söylemiyorum. Yahudi'ye karşı yapılan boykot çağrısı sadece Müslümanları uyutmaktan başka bir şey değildir. Ya sorun nedir? Sorun, çözüm onların üzerine yürümektir. Onlara savaş açmaktır. Bütün İslam ülkelerinin başındaki şahıslar, devlet yöneticileri mesuldur. Bütün İslam ülkelerindeki Müslüman bireyler, fertler mesuldur. Onlar yöneticilerinden cihadı talep edecek, yöneticiler de cihat için organizeyi yapacak. Vallahi bunun hesabını vereceğiz. Yöneticiler de verecek, o halk da verecek. Ülkemizden tutun, dünyanın bütün yerleşkesinde bulunan bütün Müslümanların bugün vazifesi nedir? Cihat çağrısı yapmaktır. Cihat çağrısı, başka çaresi yoktur. Bir buçuk senedir neyi değiştirdik? Daha çok öldürüyorlar. Bizimle dalga geçiyorlar, bir de reklam yapıyorlar. Ölen kardeşlerimizin reklamını, havada uçuşan cesetlerini reklam yapıyorlar. Biz bunu anladık. Bizim yaptığımız hiçbir şey onları korkutmayı bırak, daha da çok cesaretlenmiş. Onları korkutacak tek şey savaş açmak da değil, öldürmek, katletmek. Çünkü onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara savaş açtı, onlar yine ihanet etti. Savaş açtı, yine ihanet etti. En sonunda Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e haber vererek onların erkeklerin hepsinin öldürülmesine karar verildi. Ve sürüldüler Hayber'e. Allahu Teala bizleri inşallah bu bu konuda bizlere şuur versin. Bu konuda bizlere güç kuvvet versin, birlik beraberlik versin. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ya, bu ayet-i kerimeyi destekleyen diğer bir hadis-i şerif. İttaki da'vetel mazlumi fe innehu leyse beyneha ve beynallahi hicabun. Mazlumun duasından da bedduasından da sakın. Çünkü onun Allah katında onunla arasında perde yoktur. Yine bir hadis-i şerif, hemen ezan şerif okunuyor. Hadis-i şerif okuyayım, bitireyim inşallah. İnnen nâse, muhakkak insanlar, İzâ ra'evu zalime, bir zalimi gördükleri zaman zulmediyorlar. Felem ye'huzu ale yedeyhi, onun elini kesmezlerse, onun zulmünü engel olmazlarsa, ona engel olmazlarsa, evşeke en ya'ummehumullahu bi'ikabin. Yakın bir zamanda hızlı bir şekilde Allah'ın azabının hepsini İbadet edeni de etmeyeni de, zalimi de zalim olmayanı da hepsini kapsayacak azabı yakın bir şekilde onlara gelir. Hadis-i şerif Ebu Davud'da geçiyor, Tirmizi'de geçiyor. Peki üzerimize düşen vazife yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men ra'a minkum münkeran, sizden bir kişi kötü bir şey görürse felyughayyirhu biyedihi, eliyle değiştirsin. Fe illem yestati' ve buna güç yetirmezse fe biyedihi, eliyle değiş, fe bilisanihi, bunu diliyle değiştirsin. Fe illem yestati' ve buna da gücü yetmiyorsa fe bikalbihi, kalbiyle bundan razı olmadığını Allah'a beyan etsin. Ve zâlike ad'aful iman. Ama bu imanın en alt derecesidir. Bu bir şey değiştirmeyecek buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kalben buğz etmek sadece sen ondan razı olmadığını gösterecek. Allahu Teala senden razı olur ama o zulmü engellemeyecek. O çirkin şeyi engellemeyecek. Sadece buğz etmek o çirkin şeyi engellemeyecek. Onu engelleyecek şey ya elinle mücadele edeceksin ya dilinle mücadele edeceksin. Eliyle mücadele etmek devlet yöneticilerin görevidir. Diliyle mücadele etmek alimlerin görevidir. Halkın görevi ise devlet onu cihada çağırdığında cihada gidecek. Alim onu davet ettiğinde alime uyacak. İşte cemaatin, vatandaşın da cihadı budur cemaatimiz. Her yerde hazır olacak. İslam davası uğruna, zulme uğramış kardeşler uğruna kendisine gelen talimatı bekleyecek. Aynı Hamraul Esved gazvesi gibi. Uhud'da yıpranmış bir şekilde gelen sahabeye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ertesi gün haydi bir daha gidiyoruz dedi. Hiçbirisi itiraz etmeden beş yüz kişi tekrardan o yorgunlukla o müşriklerin peşine düştü. İşte sahabe bu, işte örnek budur. Her zaman her yerde hazır olmak cemaat Müslüman. Ancak kurtuluş böyledir. Allahu Teala şöyle dua ediyoruz. Allah'ım mazlumlara yardım eden, adaleti ayakta tutan, zulmü sevmeyen, senin yolunda mücadele eden kullarından eyle. Amin. Mazlumların acısını hisseden bir kalp, onlara yardım eli uzatan bir kuvvet, güç nasip eyle bizlere ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Dualarımızı ancak işitecek olan Rabbimiz, dualarımızı kabul edecek ve bunu sahaya sürecek, uygulayacak olan Rabbimizdir. Ya Rabbi bizlerden kabul eyle. Hakkınızı helal edin. Belki biraz sesimi yükseltmiş olabilirim. Bu olan olaylardan dolayı bazen böyle oluyor insan. Allahu Teala sizleri de bizleri de affeylesin, mağfiret eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.